Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır. Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kötü bilançoların etkisiyle borsanın tekrar sata dönebilme durumunu ve 8700-8400 endekslerin potansiyel haline geldiği senaryoyu birlikte konuşacağız, inceleyeceğiz. Öncelikle dünkü Katıl Kademe 4 canlı yayınına olan ilginiz, alakanız, katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince hepinizin sorularını cevaplayabildiğim, bütün hisselerinizin temel teknik incelemelerini gerçekleştirebildiğim bir canlı yayın sağlamaya çalıştık. Katılanlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de eğer katıl tarafındaki videolarımıza, eğitim serilerimize, içeriklerimize ve canlı yayınlarımıza erişmek isterseniz katıl kademe 4 üyeliğinizi aktif hale getirmeniz yeterli olacaktır. Her ay 2 tane canlı yayın yapıyoruz ve yine her ayda 10 civarında katıl videosu paylaşılıyor. Yani hemen hemen 2 günde 3 günde bir katıl tarafında buluşmuş oluyoruz. Oldukça önemli videolar, uzun vadeli yatırım, kısa vadeli alsat için, trade için, haftalık aylık kazanç için hisse analizlerini gerçekleştiriyoruz. Katıl tarafında uzun süredir birlikte yürüdüğümüz güzel bir ailemiz var aslında orada. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız diyeyim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve zil bildirimini de açmayı unutmadıysanız hemen videomuza başlayalım. Öncelikle temel olarak inceleyeceğimiz toplamda 5 tane verimiz var. Birazdan bunları aslında inceleyeceğiz. Fakat daha öncesinde bizim için önemli olan şey endeksin teknik görünümü. Özellikle endeksin teknik görünümünde bizim günlükten ziyade 4 saatlikte bir çıkarım yapmamız, buradan da günlüğe ulaşmamız gerekiyor. Şimdi biz hatırlarsanız dünkü yükselişle birlikte 8975'teki ısrarla günlerdir söylediğimiz ve hemen hemen Bollinger Bandı'nın günlükte orta kanalına da tekabül eden bu direncin çok önemli olduğunu, buranın kırılıp üzerinde kalmayı başardığımızda 9400'lere gidebileceğimizi söylemiştik ki yarın da bunu birlikte piyasayla inceleyelim dedik. Hem katıl tarafında hem ana videomuz tarafında. Şimdi bugün görüyoruz ki özellikle 4 saatlik periyotta baktığımızda karşımıza daha iyi bir sinyal çıkıyor. Bakın tık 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 şeklinde, yani merdiven şeklinde bir düşüş gerçekleşiyor. Burada 09.00'da, yani 31 Ekim bugünün başında gördüğümüz şu fitil bizim için çok çok önemli bir noktayı aslında gösteriyor. Bakın burada şunu söylüyor. 9050'ler seviyesinden kendini alıcı bulmaya çalışan fitil çok sert bir baskıyla birlikte kapanışını yine eksi tarafta gerçekleştiriyor. Bu fitille birlikte yukarı çıkabilme isteği demek, borsa yukarı çıkmayı bir deniyor ama satıcılı piyasa bunu buradan tepe takla aşağı yönde indiriyor demektir. Ve sonrasında günün ortasında öğlen saatine doğru bu satışın devam etmesiyle de Bu 8975'in acaba üzerinde kalmaya, tırmanmaya devam edebilir miyiz sorusunu da hayır olarak bizlere gösteriyor ve 8975'in altında bir kapanış gerçekleştiriyor. Şimdi burada bizim önemli kriterimiz, yani düşüşün devam edip edemeyeceği ile ilgili önemli sorumuzu aslında 9 günlük üstel hareketli ortalamayı sormamız gerekiyor ki alt fitille birlikte zaten burada bir destek oluşturmuştu. 8940'ların altındaki kapanışları görürsek burada tekrar 8700'lerin gerçekleşebileceğini söylemem gerekiyor. Tabii ki burada BIST Bank ve BIST Sanayi tarafına da bakmamız gerekiyor. Yine 4 saatlik bize çok şey anlatacak. BIST Bank tarafında baktığımızda büyük bir düşüş görmüyoruz ama benzer bir fitil yapısını bakın burada da görüyoruz. Bu da şu demek oluyor yine. BIST Bank tarafı 12.200'lerdeyken 12.350'lerden alıcı bulmaya ve buraya oturmaya çalışarak bir fitil atıyor. Ama 12.350'lerde yediği sert satışla birlikte tekrar kendini 12.250'ler seviyesinde buluyor. Burada da 12.200'lerin aşağı yönde kırılmasıyla birlikte tekrar satış dalgasının başlayacağını görüyoruz BIST Bank tarafında. Sanayi tarafına geldiğimizde ise işlerin biraz daha bist100 grafiğine benzediğini görüyoruz. Yükselişi gerçekleştiriyor. Burada bir aslında kendine destek direnç bulabilecek mi? Burada ne yapacak tam derken, yukarıda 12.400'ler hareket edecek mi derken yine aynı BIST'te gördüğümüz gibi fitille birlikte bir düşüş yaşanıyor. Bu düşüşle birlikte, ki bunun da açılışa tekabül ettiğini bilmeliyiz. Bu düşüşle birlikte aşağı görünümünü sürdürüyor. Burada da yine 12.125 seviyesi kritik. Bu aşağı yönde kırılırsa tekrar bist100 tarafında 8700 ve 8400'leri göreceğiz. Peki burada sorumuz şu olacak. Hocam 8700'lerde ve 8400'lerde hangi hisseler ucuz olacak, hangilerini almalıyız? Bunu da Finans ve Borsa kanalında bu ay içerisinde paylaşmıştık. Herhalde 15-20 gün önce 8700 endeksten aldığım hisseler demiştik. Çünkü 8700'e değmişti ve 8400 endeksten alacağım beklentisini kuvvetli gördüğüm 8400'e ulaşırsa alım fırsatı verecek şirketlerde iki videomuz vardı. 8700 içinde 8400 içinde belirlediğimiz hisselerin videoları YouTube kanalımızda duruyor. Buradan ulaşabilirsiniz. Yine önümüzdeki günlerde biraz bu düşüşü gördüğümüzde özellikle endeks tarafında da 8900'lerin aşağı yönde kırılmasıyla 8700 hareketi başlayınca tekrar ben size bu seviyelerden alınabilecek hisseler diye bir videoda yine yanınızda olurum. Hiç merak etmeyin. Zaten katıl tarafında içerikler belli olduğu için Kasım ayı programını zaten siz önceden bilebildiğiniz için hangi videoların geleceğini biliyorsunuz. Hatta Kasım ayının sonuna doğru da 2024 3. çeyrek bilançolarından beğendiğimiz şirketleri yine katıl tarafına çekiyor olacağız. Orayı da takip etmemiz gerekiyor. Peki şimdi negatif dediğimiz durumda ne görüyoruz? Temel verilerin içerisinde bir kere bugün gelen bir bilanço var 31 Ekim'de. Çok önemli bir bilanço çünkü çok önemli bir şirketin bilançosu. O da Yapı Kredi Bankası. Biz ne demiştik? Yapı Kredi Bankası ve Akbank bankacılık içerisindeki en beğendiğimiz şirketlerden ikisiydi. Garantiden, işte vakıftan, Daha ön planda, İşçi'den daha ön planda gelen Akbank ve Yapı Kredi Bankası'nın olduğunu görüyorduk. Hem çarpanları hem büyüme yapısı hem organizasyonuyla daha kuvvetli diyorduk. Bugün Yapı Kredi Bankası'nda gelen bilanço bize beklediğimiz senaryoyu sunarken içler acısı durumu bir kez daha göstermiş oldu. Şirketimizin çeyreklik net karına baktığımızda bakın 2023'ün 3. çeyreğinde 24,5 milyar, 19 milyara, 10 milyara, 7 milyara ve yeni gelen bilanço ile birlikte 5 milyara ulaşıyor. İsterseniz önümüzdeki dönem için hisse değerleme eğitim serilerimizde yaptığımız basit bir gelecek değerleme metodunu kullanırsanız bu şirketin gelecek değerlemesinin ne kadar düştüğünü ve yeni oluşacak, çünkü bakın buradaki FK değerleri 2023 yıl sonu fiyatını kullanarak hesaplanıyor. Ama siz artık 2024 yıl sonunu tahminleyerek, yani şöyle söyleyeyim, 2024'ün baktığınız zaman 3. çeyrek bilançosu geldi ve 2024 3 çeyrekte 22 milyar kar yazdı. Hadi gönlümüzü çok bol kullanalım. 8 milyar daha 4. çeyrek kar gelmiş olsun ki neredeyse mümkün değil. Burada 30 milyarlık bir net dönem karı göreceğiz. Bir önceki yılın fersah fersah altında olduğunu göreceğiz. Bir önceki yıl 50 milyarların üzerindeydi. Bu da birebir oranında bir değerleme kaybı demek olacaktır doğrudan bize. Aynı zamanda beklentiler de bankacılık tarafında çok pozitif olmadı ve bankacılık tarafı da çok kuvvetli yükselişlerle pahalandığı için aslında daha da aşağılara çekecektir. BIST 100'ün ana ağırlığının bankacılık hisselerinde ve holdinglerde olduğunu biliyoruz. Holdingler dediğimizde zaten bankacılık iştirakiyle aslında yükselişini gösteriyor. O zaman endeks tarafında sanayiyi ayrı tutarsak bist100 ve BIST Bank tarafında negatif görünümün birkaç ay daha süreceğini biliyoruz, tahminliyoruz. Fakat BIST sanayi tarafında iyi gidişatı olacak. Özellikle furyası başlayan sektörel olarak işte mesela havacılık şirketlerinin sektörel bir artısı var. Trump'ın seçilmesiyle birlikte teknoloji şirketlerinde yine sektörel bir pozitif seyir göreceğiz. Yenilenebilir enerji tarafında pozitif bir seyir göreceğiz. Bunların görülmesi sanayi tarafını özel niş şirketlerde ayrıştırıyor. Zaten bizler de katıl tarafında aslında bu niş şirketleri yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü tüm sanayi topyekün bir ralliye başlayacak dememiz doğru olmaz. Fakat sanayinin içerisinde ayrışarak yükselebilecek şirketler olacaktır. Bizim şimdi burada temel yapıyı konuşmamız gerekiyor. Yapı Kredi Bankası'nın bilançosu bize aslında çok büyük bir vizyon, çok büyük bir öngörü kattı. Bunu Akbank'ta da yapmıştık. Şimdi Yapı Kredi ile bir kez daha teyit etmiş olduk. Yapı Kredi Bankası'nın bilançosuyla birlikte diğer gelen bilançolara da baktığımızda, yani bugün Türk Traktör'ün bilançosunun da iyi gelmediğini görüyoruz. İşte bugün Vesbe'nin, Arçelik'in bilançosunun da iyi gelmediğini görüyoruz. Bugün iyi gelen bilanço sayısının çok az olduğunu görüyoruz. Bu da bize aslında şunu söylüyor. Biz bilanço döneminin negatif etkisi, tesiri altında kalmaya devam edeceğiz. Bu bizim için negatif bir örnektir. Ne zaman ki bilançolar pozitife dönmeye başlayacak, ki bu da faiz indirimi olduğunda da değil. Faiz indiriminin gerçekleşip belli bir periyot bu faiz indiriminde kalmasıyla ancak başlayacaktır. Birazdan değineceğiz. Şimdi bilanço yapısıyla birlikte negatif bir görünüm içerisinde olduğumuzu biliyoruz. Bir.
ABD'deki seçimi Trump'ın kazanması bize hem lokal piyasalara hem global piyasalara pozitif etki yapacaktır. Burada pozitif bir haberimiz var. İran-İsrail geriliminin tam olarak bitmesi, Orta Doğu'nun tam olarak rahatlaması yine buradaki finansal piyasalarda kripto, Nasdaq, S&P 500 ve aynı zamanda lokal piyasalarımızdaki BIST 100'e pozitif etki edecektir. Ama bugünden yarına olur mu soru işareti. Büyümeden gideceğini ve İsrail ile İran arasındaki gerilimin azalacağını düşünüyorum. Ama bunun da bir periyot olduğunu unutmamalıyız. Burada en yakın pozitif takip edebileceğimiz haber ABD seçimlerinde Trump'ın kazanması olacaktır. Tabii ki burada siyasi olarak, milli güvenlik olarak veya dış politik olarak bir yorum yapmıyorum. Piyasaları pozitif etkileyecektir. Yoksa tabii ki siyaset uzmanları Trump'ın seçilmesini Türkiye için daha iyi mi, daha mı kötü olacağını daha iyi bilirler. Biz finansal piyasalar için Trump biraz daha harcamaya, biraz daha büyümeye, biraz daha otorite kurmaya üzerine duran bir aslında başkan olduğu için finansal piyasalar bunu pozitif olarak yorumluyorlar. Bu önemli. Aynı zamanda kötü bilançolar, düşük kur, artan iç maliyetler ve asgari ücrette de kısır artış gerçekleşirse işte 8700-8400 bandına otururuz. Çünkü asgari ücret de aslında bize şunu söylemek istiyor. Asgari ücret eğer %25'in %25 ve altında bir artışa tabi kalırsa biz enflasyonla mücadele ediyoruz ve mücadele etmeye de devam edeceğiz. Bu yüzden maaşları gereğinden fazla arttırarak biz şunu yapamayız. Enflasyonu tetikleyemeyiz. Büyümeyi göstermek için ya da hane halkının alım gücünü korumak için enflasyonla olan mücadelemizi bırakamayız. Bu yüzden %25 ve altında yapılırsa biz buradan bunu anlıyoruz. %25, %30 ve üzerinde bir asgari ücret artışı olursa tamam, enflasyonla mücadele ediyoruz ama büyümeyi de ikinci plana atmıyoruz. Alım gücünü de ikinci plana atmıyoruz. Ya da işte hane halkının biraz rahatlamasına izin veriyoruz çıkarımlarını yapabileceğimiz için. %25 ve altındaki asgari ücret artışları borsaya negatif etkiler. %25 ve üzeri asgari ücret artışları borsaya pozitif etki sağlar. Özellikle de nominal bazda. Çünkü %50'lik bir asgari ücret artışı olursa bizim borsadaki %10 getiri beklentimiz artık %15'e çıkacak, %20'ye çıkacak. Sonuç olarak dolaşıma bir para girildiğini de ve bu giren parayla birlikte enflasyonun tetiklendiğini de biliyoruz. Burada yani aslında tam bir şey yok. Çift taraflı bir sarmal olduğunu görüyoruz her zaman. Bir tarafa çevirerek yani alım gücünü koruyalım, o zaman asgari ücrete %100 artış yapalım. E tamam, o zaman enflasyon çıktığı için o asgari ücret tekrar eriyecek. %25 yapalım ya da %5 yapalım o zaman, ama bu sefer de alım gücü çok ciddi geçtiğimiz kısmı karşılayamayacağı için bu sefer alım gücünde sorun yaşayacağız. Büyümede sorun yaşayacağız. Yatırımlarda, piyasalarda sorun yaşayacağız. O yüzden burada dengeli gidilmeye çalışıyor. %25'in burada bir sınır bant olduğunu, %25 ve altındaki asgari ücret artışlarında 8700 ve 8400 endeks seviyelerinin mümkün gözüktüğünü söylememiz gerekiyor. Burada yükselişin artık bugünden yarına olmayacağını bilmemiz gerekiyor. Yani bugün evet borsada ralli başladı diye borsada işte YouTube kanallarında, Twitter'larda haberleri görüp buradan bütün paranızla alım yapıp haydi yükselişi bekliyorum lütfen demeyiniz. Çünkü bugünden yarına bir ralli olmayacak. Ama artık özellikle iyi sanayi şirketleri tarafında da Dibin dibi fiyatlarda olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bakın çok basit bir örnekle Doğaç işte Volkswagen'le ilgili kötü bir haber gelmesine rağmen, işte piyasayla ilgili kötü bir haber gelmesine rağmen, sat sinyalleri oluşmasına rağmen günlerdir yataylıyor. Bakın Ekim, burası 2 Ekim tarihi görüyorsunuz. Burası ise 12 Eylül tarihi. 12 Eylül'de Doğaç Otomotiv 211 lira seviyesinde, aradan 1,5 ay geçiyor, bugün 211 lira seviyesinde. Şimdi bazı yerlerde de dibi kıramıyor. Çünkü artık burası gerçekten Doğuş Otomotiv için ne kadar kötü bilanço getirirse getirsin, ne kadar kötü bir hal alırsa alsın dip seviyeler oluyor. Neden? Çünkü şirkete baktığımız zaman şirketin 48 milyar öz kaynağı, 49 milyar öz kaynağı var. Şirket 46 milyar piyasa değerinden işlem görüyor. 2 FK'sı, 2 FD FAVÖ'yü 0.95 piyasa değeri defter değeri Doğuş Otomotiv'in gelmiş geçmiş en dip çarpan seviyeleri. Bu şirket gerçekten iyi manada kar yazabildiği zaman tek çeyrekte 6-7 milyar kar, tek çeyrekte 10 milyarın üzerinde FAVÖK yazıyordu. Bu dönemlerine geri döndüğü zaman ütopik bir değerleme çıkmaması için şirketin fiyatı belli bir yerden sonra da aşağı inemiyor. Yani düşen bıçak tutulmaz, işte bilmem giden trene atlanılmaz gibi gibi yanlış ve sadece sansasyon yaratılsın diye çıkan sözlere inanmayın. Bunlar altcoin'ler, kripto paralar değil ki düşerken almayın, yükselirken alın diyelim. Doğuş Otomotiv'in elinde bir gayrimenkul yatırım ortaklığı, bunun içinde binaları, arsaları, tarlaları, stokta tuttuğu malları, mülkleri, yaptığı yatırımları, öz kaynakları, bir yönetim sistemi, bir kar sirkülasyonu var. Demek ki bunları gördüğümüz zaman biz burada artık dip seviyelerden kademelenmenin de doğru olacağını bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden artık burada bugünden yarına yükseliş olmayacak fakat dibin dibi seviyede olduğumuz çok şirket var. Endekste de artık oldukça düşük seviyelerdeyiz. Son olarak yıldızlı bir anlatımla burayı bitirmek istiyorum. Yükseliş ve daha önemlisi güçlü bilançoları görmek için 2025 ikinci çeyreğe gitmemiz lazım. Buna ihtiyacımız var. Çünkü faizin inmesi bizlere borsada beklentilerin yükselmesiyle birlikte yükseliş gösterecektir. Ama faizlerin indikten sonra bu indiği seviyede kalması ancak bilançolara etki eder. Yani siz bugün çıkar derseniz ki biz bir sonraki ay faizleri %20'ye indireceğiz. Tamamen ütopik, absürt bir örnek verelim ki yani abartalım ki anlaşılsın. %20'ye indireceğiz faizleri derseniz borsa bunu o kadar hızlı pozitif fiyatlar ki hızlıca endeksi örneğin 10 binlere çıkartır. Tamam, endeks 10.000 seviyesine gider. Ama bilanço yani 2024 4. çeyrek bilançosu pozitif gelir mi? Ya da iyi bir beklenti, rekor bir bilanço görür müyüz? Görmeyiz. Ne zaman rekor bir bilanço görebiliriz? O düşük faiz oranında en azından 3 ay, 4 ay, 5 ay şirketin gitmesi gerekiyor ki düşük faiz dönemindeyken kredi kullansın, yatırım yapsın, büyüme gerçekleşsin, döviz artsın, ihracatını yapmaya devam etsin. İç kredi maliyetleri tamamen düşmüş olsun, onları yapılandırsın ve karlılığını artı sağlansın.
Düşük kredi olduğu için hane halkı, küçük yatırımcılar satın alımlar yapmaya başlasın. Para tekrar piyasaya girsin, tekrar talep oluşsun ve bunları bu şirketler karşılasın. Akabinde güzel bilançolar görelim. O zaman burada iki tane milestone'umuz, iki tane kilometre taşımız olduğunu bilelim. Bir, faizlerin indirileceğinin söylenmesiyle birlikte borsada bir yükseliş göreceğiz. İki, bu düşük faizde uzun bir süre, yani 3 ay 6 ay geçirdikten sonra şirketlerin iyileşen bilançolarıyla birlikte bir yükseliş daha göreceğiz. Burada iki tane ayrım var. Faiz düşüş haberinin ortaya, beklentisinin ortaya atılmasıyla birlikte alımlar başlayacak ve borsa yükselecek. Akabinde faizler düştüğü zaman şirketler rahatlayacak ve yüksek karlılıklarını bilançoda gösterecek ve bir yükseliş daha göreceğiz. İki adımlı, iki kademeli bir yükselişimiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. 8700-8400'lere gittiğimizde buradan tekrar portföylerimizi oluşturup kademelerimizi ekliyoruz ve 2025 ikinci çeyrek bilançolarına kadar sabırla beklediğimizde borsa yatırımcısının yine geçmiş 3 senedeki alternatif tüm yatırım araçlarını fersah fersah geçtiğini birlikte göreceğiz. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra videolar, eğitimler, içerikler, canlı yayınlar için de katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.